Gökbey'i bizlere anlatabilir misiniz?
Gökbey projesi 2013 yılında Savunma Sanayi Başkanlığımızın destekleriyle başladı. Bu proje sadece tek bir helikopterin geliştirilmesini içermiyordu. Tasarımından, üretiminden, test faaliyetlerinden, sertifikasyon, kalifikasyon faaliyetlerine kadar bir altyapının kurulma projesiydi. Bu kapsamda da ilk uçuşumuzu 5 sene içinde 60. ayda 2018 6 Eylül'ünde başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Sonrasında da yer ve uçuş testlerine halihazırda da devam etmekteyiz. Proje kapsamında şu ana kadar 4 prototip üretildi. 3. prototipimizin de uçuşunu geçtiğimiz aylarda gerçekleştirdik. Şu an aktif olarak bir helikopterimiz yer testlerinde, iki helikopterimiz de uçuşlarda kullanılmakta. Bu Uçuş testleri, yer testleri tamamlandıktan sonra da sertifikasyon, kalifikasyon faaliyetlerini bitirmiş olacağız ve müşterilerimize de helikopterimizi teslim etmiş olacağız.
Peki Gökbey'i özel kılan nedir?
Gökbey muadil helikopterlere göre kıyasladığımızda çok üstün özelliklere sahip. Hem performans anlamında hem geniş iç hacim, yolcu taşıma kapasitesi. Şu anki yurt dışı kaynaklı muadillerinle kıyasladığımızda hem yurt içinde hem yurt dışında çok dikkat çeken bir özelliğe sahip. Özellikle çok yüksek sıcaklık, düşük sıcaklıkta görev yapabilme, yine farklı birçok konfigürasyonda kullanılabilme açısından da çok önemli avantajları var. Bunların en başında da arama kurtarma, taşıma, yangınla mücadele, Sağlık Bakanlığı'nda sağlık yolcu taşıma, hasta taşıma gibi birçok konfigürasyonda da kullanılabilmesi önemli bir artısı.
Peki, dördüncü prototipi üretiliyor dediniz. Uluslararası alanda da Gökbey'e ilgi yoğun mu?
Tabii özellikle ilk amacımız yurt içindeki ihtiyaçları karşılayabilmek. Kuvvet komutanlıklarımızın çok ciddi ilgisi var helikopterimize. Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Jandarma, Deniz Kuvvetleri, yine Orman Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın büyük ilgisi var. Bunların haricinde de yurt dışında da birçok dost kardeş ülkede de bu Gökbey helikopterimize yoğun bir talep bulunmakta.